Sayın Bakanım, değerli milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın Başkanım, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli misafirler, Kayserispor'umuzun güzide üyeleri, Kapalı Kale Taraftar Grubu, Kayserispor'umuzun olağanüstü genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Hazirun, on beş Haziran'da yapılmayı, yapmayı planladığımız ve fakat çoğunluk sağlanamadığı için iki sefer ertelenmek durumunda kalan genel kurulumuz bugün teşriflerinizle açılmış bulunuyor. Hazirun defterlerinden kontrol ettiğimiz kadarıyla genel kurulu yapacak yeterli çoğunluğumuz vardır. Kayserispor Başkan Vekili sıfatıyla Kayserispor'umuzun olağanüstü genel kurulunu açıyorum. Kayserispor'umuza, Kayseri şehrine ve bütün spor camiasına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli Hazirun, buraya çıkarken elime bir önerge tutuşturuldu. Divan için bir teklif var. Müsaadelerinizle ben teklifi okuyup daha sonra oylarınızı arz edeceğim. Kayserispor Kulübü Derneği'nin yirmi dokuz altı iki bin on dokuz tarihinde yapılacak genel kurulu yönetmek ve hazırlanacak genel kurul tutanaklarını imzalamak üzere Divan Başkanlığı'na Kayseri Milletvekilimiz Sayın İsmail Tamer, katiplere Oktay Ensari ve Arif Güler'i arz ve teklif ederiz. Teklif edenler Naci Bedir ve arkadaşlar. Başka önergemiz var mı? Başka önergemiz yok. Önergeyi oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Başkanım buyurun.
Sayın Bakan, Sayın Valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli başkanım, Kayserispor'umuza gönül vermiş saygıdeğer Kayserisporlar, Kapalı Kale, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Kayserispor'umuzun olağan genel kurulunu açıyorum. Şimdi olağanüstü genel kurulunu açıyorum. Divan teşekkül etti. Bundan sonraki şimdi gündemi gündeme geçiyorum. Gündemimizde saygı duruşu ve İstiklal Marşı var. Yüce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına önce saygı duruşu, sonra İstiklal Marşı yerini alıyoruz.
Evet. Evet, dördüncü maddede bir, bir adet önerge var. Okutuyorum.
Kayserispor Kulübü Derneği Olağanüstü Genel Kurul Divan Başkanlığı'na Kayseri. Bütün spor kamuoyunun malumları olduğu üzere Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ülkemizdeki futbol mevzuatının UEFA standartlarına kavuşturulması maksadıyla yirmi yedi altı iki bin on dokuz tarihinde Finansal Fair Play ve Kulüp Lisanslama Talimatı yayınlanmıştır. Bu talimatla birlikte bütün kulüplere idari, mali ve sportif bir takım yükümlülükler sürekli iç ve dış denetim uygulamaları zorunlu hale getirilmiştir. Öte yandan Türkiye Bankalar Birliği ve Kulüpler Futbol Federasyonu arasında var olan işbirliğiyle spor kulüplerinin mali yapılarının düzenlenmesiyle ilgili bir çalışmanın yapıldığı da bilinmektedir. Bunun yanında İlimiz Dernekler Müdürlüğü'nün de tüzüğümüzle ilgili bir tadilat talebi mevzu bahistir. Bu çerçevede ben önergedeki maksadımızın izahı açısından Sayın Kulüp Başkanımızı e, ondan izahat için bir talepte bulunacağım, arz edeceğim kendisinden. Dolayısıyla bu kulüp e, tüzüğümüzün gündeme geçilmeden, tüzük değişikliğinin gündeme geçilmeden oylanarak gündemin yeni şekliyle oylanmasını ve yürütülmesini genel kuruldan arz ve teklif ediyoruz. Teklif edenler Naci Bedir, Mehmet Çakmakuyar, Serdar Maraşlı. Arz ederim.
Evet. Okuttuk. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Peki. Evet, buyurun başkanım. Bir an önce bitir.
Sayın misafirler, kısaca bu konuyla ilgili çok önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Tüzüğümüzde şöyle bir değişiklik yapmak istiyoruz. Dün yayınlanan lisans yönetmeliğinde bizim bütçemiz, bu yılki bütçemiz yüzde kırk beşten fazla aşılırsa kulübümüz bir takım cezalara maruz kalacak. Yani burada cezayı kulüp çekecek.
Daha sonraki yıl, yani bir sonraki yılda da yüzde on beş aşarsa kulübümüz ceza çekecek. Yani transfer yasağı, küme düşürme, puan silme, aklınıza ne gelirse var. Şeyler, yaptırımlar çok var. Ama burada yöneticilere bir sorumluluk yok. Yani ben borçlandırırım, yaparım, ederim, giderim, kulüp cezasını da alır ama bana bir sorumluluk yok. Bunun olabilmesi için şirketlerde, ana sözleşmelerde, derneklerde de, tüzüklerde değişiklik yapmak lazım. Ben bunu milat kabul ederek bundan sonrası için konuşuyorum. Eğer yüzde kırk beşi, yani yasanın vermiş olduğu bu yıl bütçe aşımını veya ikinci yılda yüzde on beşi aştığımız takdirde yönetim olarak kulübümüz zaten sıkıntıya girecek, inşallah olmaz. Ben başkan ve yönetim kurulunu müteselsil kefil olarak, şahsi kefil olarak bu işten sorumlu tutulmasını arz ediyorum, teklif ediyorum. Tüzük, tüzük değişikliğimiz bu yöndedir. Kabul buyurursanız bu, bu şekilde olmasını istiyorum.
Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tüzük değişikliğini oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle tüzük değişikliği kabul edilmiştir. Ve gündeme ilave etmiş olduk. Evet. Yanlış olmaması adına bir, bir düzeltme yapıyorum. Tüzüğü gündeme aldık. Daha sonraki şeyde oylayacağız arkadaşlar. Gündeme aldık. Evet. Şimdi yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması. Orhan Taşçı'yı davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkanlarım, Oda ve S T K Başkanlarım, Sayın Kulüp Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri, değerli Kayserispor taraftarı ve kıymetli hazırım. sıfır üç on bir iki bin on sekizde tarihinde yapılan genel kurul ve akabinde yönetim kuruluna verilen yetki ve yetkiyle görevlerimize devam etmiştik. Bu tarihten itibaren derneğimiz bünyesinde idari, mali ve sportif alanlarda yapılan faaliyetleri ana başlıklar halinde ve kısaca genel kurulun onayına ve bilgisine sunmak üzere söz almış bulunmaktayım.
Yapılan genel kurul sonrası öncelikle mali açıdan bir takım sıkıntıların giderilmesi ve kulübümüzün marka değerinin güçlenmesi anlamında sportif gelirlere ek olarak bütçenin artırılmasına yönelik bir takım çalışmalar yapılmıştır. Bu çerçevede ilimizde faaliyet gösteren ve en büyük sanayi kuruluşu olan İstikbal Mobilya A Ş ile isim hakkı ve reklam konusunda anlaşılarak önemli bir işbirliğine imza atılmıştır. Kendilerine ve tüm destek verenlere huzurlarınızda teşekkür ederim. Çok önem verdiğimiz tesisleşme konusunda artık son aşamaya geldiğimizi belirtmek isterim. Yapımına daha önce başlanılan ancak yarım kalan tesislerimiz, Büyükşehir Belediye'mizin de yoğun katkıları ve gayretleriyle artık bit, artık bitme aşamasına gelmiştir. Şu an itibariyle tesislerimizin tefrişatına başlanılmış olup futbolcu odaları, sosyal imkanlar, toplantı mekanları ve sportif çalışma alanları ile birlikte yalnızca Türkiye değil Avrupa standartlarında da bir kullanım alanına dönüşmüştür. Yine katkılarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza şükranlarımızı sunarız. Uzun vadede gerek Türk futbolu gerekse de kulübümüz açısından kurtuluş reçetesinin yerli futbolcu yetiştirmek olduğunu çok iyi biliyoruz. Yeni tesislerin bitimiyle birlikte hali hazırda kullanılan eski tesislerin alt, altyapıya tahsis edilmesi öngörülmektedir. Böylece altyapıda bulunan sporcularımızın A takım imkanlarının tamamından faydalanması sağlanacaktır. Ayrıca mevcut tesisler içerisinde projesi tamamlanan ve yapımına başlanacak nizami ölçülerde bir suni çim saha ve üç antrenman sahası ile, ile birlikte Kayserispor altyapısı modern bir futbol akademisi haline alacaktır. Yine geçen hafta itibariyle tamamlanan altyapı seçmelerimize yaşları sekiz ile on altı arasında değişen e, iki bin beş yüz çocuk katılmış olup bunlar arasında seçilenler kendi kategorilerinde takımlarındaki yerlerini almışlardır. Yapılan bu seçmeler yalnızca ilimizde sınırlı tutulmamış, yurt dışında da yetenekli gençlerimize yönelik Kayserispor'umuzun düzenlediği seçmeler başlatılacaktır. Bu dönemde bize göre takımın gerçek sahibi olan Kayseri halkı ve taraftarımızla olan bütünleşmeye önem verilmiş, bunun sonucu olarak da satılan kombine ve maçlardaki seyirci sayısı geçen senelere oranla katlanarak hatırı sayılır bir hal almıştır. Zaman zaman oynadığımız maçlarda yapılan organizasyonlar ile halkımızın stada gelmeleri ve taraftarlık kültürünün ilimizde oluşması teşvik edilmiştir. Burada çok önemli bir parantezle taraftar grubumuz Kapalı Kale'yi açmak gerekir. Sadece kendi evimizde değil, yüzlerce kilometrede ötede oynanan maçlarda dahi takımlarını yalnız bırakmayarak memleket sevdasının ve şehri sahiplenmenin ne olduğunu tüm Türkiye'ye göstermiş oldular.
Kendi adımızı taşıyan ve sadece kendi logolu ürünlerimizin satışını yapan mağazamız Kayserispor Store'daki ürünlerin çeşitlilikleri mevsimsel olarak çeşitlendirilmiş, günün modasına uygun yeni ürünlerimiz mağazadaki yerini almıştır. İlk baskısını geçen dönem yaptığımız Kayserispor Dergisi'nin ikinci sayısı hazırlıkları son aşamaya gelmiş olup baskı ve dağıtım işlemleri de genel kurul sonrası yapılacaktır. Daha önceki genel kurulda hazırlıkları bitme aşamasına gelen Kayserispor Eğitim ve Gönüllüleri Vakfı bu dönemde kurulmuş olup faaliyetlerine başlamıştır. Sosyal sorumluluk projelerine azami katkı verilmiş, bu çerçevede DÖSEV, Kızılay, Yeşilay, özel eğitim gören çocuklarımız, otizmler, şehit dul ve yetimleri, gazilerimiz, stadımızdaki her maça özel localarda misafir edilmiş, seremoniye çıkartılmış ve kulübümüzde özel olarak ağırlanmıştır. Değerli Hazirun, her ne kadar iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonuna hızlı başlasak da mali anlamda yaşanan sıkıntıların üzerine bir de transfer yaşa, yasağı ve yaşanan sakatlıklar eklenince maalesef zor bir durum içerisinde kendimizi bulduk. Ancak taraftarımız, şehirdeki idarecilerimiz, başkanımız ve yönetim kurulumuzun da üstün gayretleriyle düştüğümüz yerden kalkmayı bildik ve bu sezonu ilk on içerisinde tamamladık. Tabii kendisi aramızda olmasa da bu başarının en büyük mimarlarından biri sevgili hocamız Sayın Hikmet Karaman'dır. Sözlerimi çok fazla uzatmadan siz değerli katılımcıları saygıyla selamlar, genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını dilerim.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi de denetim kurulu raporu ile ilgili Bekir Sadıç'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Divan Başkanım. Kayseri, Kayserispor Kulübü Derneği Yönetim Kurulu sıfır dört on bir iki bin on sekiz otuz bir beş iki bin on dokuz tarihleri arasında iki bin on sekiz iki bin on dokuz futbol sezonu dönemine ait çalışmalar ve faaliyetlere ve D E K kayıtlarının incelenmesi ve denetlenmesi sonucunda aşağıdaki hususlar tespit edilmiştir. Mali yönden giderler seksen iki milyon beş yüz kırk bir bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Gelirler seksen bir milyon altı yüz altmış bin iki yüz altmış bir T L. otuz bir beş iki bin on dokuz tarihi itibariyle gelir gider arasındaki fark sekiz yüz seksen bir bin altı yüz otuz sekiz T L. Kulüp mevcutları otuz bir beş iki bin on dokuz tarihi itibariyle bankalarda beş yüz otuz sekiz bin üç yüz yirmi dokuz T L, kasada iki bin yirmi T L. Toplam beş yüz seksen sekiz bin üç yüz yirmi dokuz T L.
Toplam dönem değerlerinin bir milyon yedi yüz doksan iki bin sekiz yüz yetmiş yedi T L, maddi duran varlıklar sekiz milyon üç yüz seksen bir bin beş yüz yetmiş dört T L, hak ve diğer gelirleri altmış üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin yüz beş T L, diğer varlıklar yüz on bin dört yüz altmış dokuz T L. Kısa ve uzun vadeli borçların iki yüz on dört milyon dört yüz doksan dokuz bin yüz doksan iki T L, uzun vadeli borçlar sekiz yüz yirmi altı bin dört yüz yetmiş dört T L. Net borçlarımız yüz kırk bir bin iki yüz on sekiz bin yüz kırk bir milyon iki yüz on sekiz bin dokuz yüz on dört T L olduğu tespit edilmiştir. Sonuç olarak yönetim kurulunun çalışma ve faaliyetlerinin kanunlara ve ilgili mevzuatlara uygun olduğu, yapılan idari ve mali, hukuki ve spor, sportif faaliyetlerin mevzuata aykırı bir husus rastlanmadığı sonuç ve kanaatine varılmıştır. Bu sebeple yönetim kurulu sıfır dört on bir iki bin on sekiz otuz bir beş iki bin on dokuz tarihindeki idari, mali, hukuki ve sportif her türlü tasarruf, faaliyet ve sorumluluklardan dolayı ibra edilmesi hususunda değerli genel kurul, genel kurulumuzun tasdiklerine sunulmuştur. yirmi iki altı iki bin on dokuz Denetim Kurulu raporu.
Evet, Bekir Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi de mali tabloyu okunmasıyla ilgili Mehmet Çakan Kuyar'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Merhaba. Ee, otuz bir beş iki bin yirmide sona eren on iki aylık döneme ilişkin bütçelenmiş kâr zarar tablomuz. O, e, sıfır bir altı iki bin on dokuz otuz bir beş iki bin yirmi tarihler arasında, e, gelirler toplamı yüz yetmiş iki bin sekiz yüz elli nokta dokuz yüz altmış, giderler toplamı yüz otuz yedi bin sıfır yirmi bir nokta iki yüz elli artı otuz beş milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin yedi yüz on lira brüt kar, vergi öncesi artı dört bin yüz altmış iki nokta üç yüz on yedi lira kar beklemekteyiz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Böylece Kayserispor'umuzun faaliyetleri ve mali durumunu gözler önüne serdik. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Şimdi bu raporların özellikle hem yönetimin hem de mali yönde ibrasına geçeceğim ve oylarınıza sunacağım. Yönetim kurulunun idari ve mali yönden ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Etmeyenler olmadığı için bir şey diyemedim. Bir, bir diğer olay, denetim kurulunun idari ve mali yönden ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle ibrası kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Şimdi Peki. Peki, şimdi e, konuşmalara e, geçmeden önce tüzükle ilgili üç maddemiz var. Naci Bedir'i davet ediyorum. Buyurun.
Değerli Hazirun, biraz evvel arz ettiğim üç maddeyi çok kısa şekilde e, özet olarak anlatmaya e, gayret edeceğim. Bir tanesi dernekler masasının bizden talebi, Kayserispor Tüzüğü'nde yönetim kurulunun görevleri açık bir şekilde şimdiye kadar yazılmamış. O şekliyle yönetim kurulu üyelerinin görevlerini, sorumluluklarını düzelten bir madde koyduk. Arzu edilirse teker teker bütün maddeleri de okuyabilirim. İkincisi üyeliklerle ilgili. E, derneklerin malumunuz gelir kalemlerinden bir tanesi üyelik aidatları. Kayserispor'umuzun Hazirununu ortaya çıkarabilmek için inanın günlerce çalışmamızın sebebi çok az sayıda aidat yatıran arkadaşımızın cımbızla ayıklanıp çıkarılmasıyla ilgili. Genel kurulumuzun aldığı, çok çok öncelerde aldığı bir kararla üyeliğe girişte bin lira, her yıl içinde beş yüz liralık bir aidat talebi var. Ama maalesef bunu toparlamakta sıkıntı yaşıyoruz. Üyelik haklarının kullanılmasıyla ilgili de zaman zaman mevzuatta sıkışıklık meydana geliyor. Bunda bir değişiklik var. Üçüncü maddede Sayın Başkan'ın biraz evvel bahsettiği bir husus var. Maddeyi aynen ben okuyacağım. Dernek amacını gerçekleştirmek ve faaliyetlerini yürütebilmek için ihtiyaç duyulması halinde yönetim kurulu kararı ile borçlanma yapabilir. Bu okuduğum cümle üç cümle önceki tüzükten okuyorum. Bu borçlanma kredili mal ve hizmet alımlarında olabileceği gibi nakit olarak da yapılabilir. Yönetim kurulu kararı ile banka ve finans kuruluşları ile kredi sözleşmesi, ödeme programları, borç yapılandırması yapabilir. Ancak borçlanma Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yayınlanan Finansal Fair Play ve Kulüp Lisanslama Talimatında yer alan hükümler çerçevesinde hazırlanacak genel bütçe ve bu bütçeye ilişkin güncel sapma kriterlerine uymak zorundadır. Dernek Yönetim Kurulu anılan talimatta yer alan ve sapma kriterlerinin üzerinde gerçekleştireceği borçlanmadan ve bu borcun ödenmesinden şahsen sorumludur. Tüzüğümüze böyle bir madde ilave etmiş olduk. Arz ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi okuttuğum üç maddeyi tüzük değişikliğiyle ilgili oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş, hayırlı olsun diyorum. Tüzüğümüz bu şekilde değişmiş oldu. Evet, şimdi konuşmalara geçeceğim. İlk sözü Kayserispor Başkanımız Sayın Erol Bedir Bey'e veriyorum. Buyurun değerli başkanım.
Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Belediye Başkanlarım, değerli Hazirun, anlıyorsunuz sevgili Kapalı Kale, ba- basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Kayseri'nin çok önemli, en önemli değerlerinden birisi olan Kayserispor markasına gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Çoğunluk mecburiyeti olmadığı halde salonu doldurduğunuz için ayrıca Kayseri gerçekten mutlu olmalı. Ee, hem taraftar açısından hem genel kurul açısından böyle renkli geçen çok önemli şahsiyetlerin katıldığı genel kurullar o meseleye şehrin sahip çıkmasının da bir göstergesi. Biz normal akışın dışında bu madde önergeyi vererek seçimler öncesi, yani liste öncesi Kayserispor'umuzun meselelerini bir miktar sizin takdirlerinize, bilgilerinize sunmak, daha sonra şehirde inisiyatif kullanan büyüklerimizin, valimizin, başkanlarımızın, vekillerimizin bu konu hakkındaki görüşlerini, düşüncelerini, önerilerini somut bir şekilde duymak ve şehrimize ilan etmek için e, bu maddeyi bu şekilde düşündük ve ben bilgi sunmak için buradayım. Ben sözleri fazla uzatmayacağım çünkü çeşitli açıklamalarla, çeşitli beyanatlarla sık sık kulübümüzün durumu hakkında bilgi, bilgi veriyoruz. Türkiye'de sadece Kayserispor'un değil, tüm kulüplerin bir maddi sarmal içerisinde, borç sarmalı içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunların sebepleri bizi ilgilendirmiyor. Önemli olan buradan nasıl çıkarız, kulübümüzü daha iyi yerlere nasıl getiririz, onun çabası içerisindeyiz. Halihazırda biraz evvel Mehmet bütçeyi okurken brüt bilmem bir şey geldi, öbürü oradan geldi, şu kadar kar ettik gibi bir şey söyledi. Ben de bu hangi kulübün genel kurulu diye şaşırdım işin doğrusu. Özetini söyleyelim. En son cümleyi çünkü çok uzun. Şu anda yüz kırk <clears throat> veya yüz elli milyon civarında üzerimizde bir yük var. Bu yükü omuzlamamız lazım, bu yükü taşımamız lazım. Kayserispor'umuzu daha iyi yerlere getirmek için bu yükten bir şekilde kurtulmamız lazım.
Nasıl kurtulacağımız noktasında tabii ki biraz sonraki konuşmacılar öneriler getireceklerdir. Ama bunun olması lazım. Peki yönetim ne yapacak? Yönetim de şimdiye kadar olduğu gibi elinden geleni yapacak ve çevirmeye çalışacak. Mesela söylemezsem dilim şişer. Bazı arkadaşlar işte bu yardımlar yapıldı mı yapılmadı mı diye sağda solda konuşuyorlar. Bu elimdeki klasör banka dekontları dolu içi. Bir şirketten, sahibi olduğum bir şirketten Kayserispor'a giden paralar ve oradan geriye gelen, el değmemiş, kişilerle ilgisi olmayan tamamen banka marifetiyle gönderilen alınan paralar. İki sene içerisinde seksen sekiz eski parayla seksen sekiz trilyon lira para gitmiş, yetmiş iki trilyon lira para iade edilmiş aralıklı dönemler içerisinde. Dünkü ödeme hariç. Aşağı yukarı on beş on altı milyon lira şimdiki parayla, eski parayla on altı trilyon lira hali hazırda bu yönetimin diğer arkadaşlarımla birlikte bir alacağı var. Dekontlar burada. Tabii borç vermeyi, <clears throat> almayı, memleket için bir şey yapmayı çok fazla içine sindiremeyenler <clears throat> bu para nereden geldi, niye gitti, niye verildi diye yazarlar, çizerler. Onların da canı sağ olsun. Belki onların yazması, çizmesi de bizi daha da motive ediyor. Demek ki biz doğru yoldayız diyoruz. Şimdi bundan sonrası için de henüz liste verilmedi, seçim yapılmadı. Seçilecek olan yönetime gerçekten çok zor bir görev düşüyor. Bu paranın mutlaka altından kalkılması lazım. Aksi takdirde Bursaspor dört sene evvel şampiyon oldu. Şimdi küme düştü ve bundan sonra da muhtemel inşallah kurtarırlar da amatöre kadar gider. Şehrimizdeki diğer bir takımımızın ismini dahi şu anda birçoğumuz unuttuk. Ben Kayserispor'un bunları asla yaşamayacağını, Kayseri'nin, Kayseri'nin, Kayseri'de yaşayan insanların, taraftarın, yöneticilerimizin ve yönetecek olan yöneticilerin, yönetim kurulunun asla buna müsaade